Cenneti almak, gönülleri almaktan geçer. Kadın evine giderken bir çocuğun elinde çöp ile toprağa bir şeyler çizdiğini görür. Ne yapıyorsun diye sorar. Çocuk, cenneti parselliyorum, satıyorum abla der. Cevap hoşuna giden kadın, bana da bir parsel versene der. Ne kadar aynı zamanda der. Çocuk 20 TL abla der. Kadın parayı verir. Evine giden kadın olayı unutur. Ve yatar bir rüya görür ki kendisi cennette. Sonraki günlerde rüya olayı eşine anlatır ve eşi hemen çocuğun olduğu yere gider. Çocuğa aynı şekilde adam da sorar. Ne yapıyorsun? Cevap aynı. Adam der, bana da bir parsel ver. Kaç lira? Çocuk der ki 1 trilyon. Adam ne yapıyorsun? Hanıma 20 TL'ye vermişsin. Çocuk amca der. Eşin o parayı cennete almak için değil, gönlümü almak için verdi. Sen cenneti o kadar ucuz mu zannettin? Cennet ne çok ucuz ne çok pahalıdır. Cennet almak, gönülleri almaktan geçer. Aşk olun.